Şey hususu. Ya şeyi anlıyorum mesela. Adam çıkıyor diyor ki laik devletin askerinin şehitliğini sorguluyor. Anlıyorum. Yani düşünce şeklini anlıyorum. Nereden yola çıktığını, nasıl yola çıktığını anlıyorum. Ama gözden kaçırılan pek çok husus da var diye görüyorum. Yani buna ehli sünnetin klasik cevabı da tamam yeterli değil, o ayrı bir mevzu. Onu da şey yapalım tamam ama bu da apayrı bir şey. Şimdi adam diyor ki ya şöyle bir husus var mesela. Doğu'da devlet laik mi değil mi apayrı bir mevzu. Ya orada laik dediğimiz mevzu o adam için önemli değil. Sonuçta İslam devleti olarak görmüyor. İslam devleti olarak şey yapmıyor. Şimdi nereden bahsediyorduk ha? Ya şu mesela Türkiye sınırları içerisinde Doğu'da PKK'ya karşı adam Türkiye Cumhuriyeti yani bir laik devlet ordusu mensubu falan filan değil. Gidecek PKK'ya karşı Allah için cihad edecek. PKK dediğin sosyalist, dinsiz, mülk düşmanı, dünyadaki bütün emperyalist zulüm aygıtlarının beslediği rezalet bir oluşum. Bununla bu adam Allah için cihad ettiğinde bir laik devlet bağ vesaire de ortada olmadığında bu adama şehit diyecek miyiz demeyecek miyiz? Soru soruyorum. Chat. Cevap verin. Bu adam şehit mi değil mi? Yani bu bir laik devlet hususu da yok burada. Şehit. Değil mi? Yani burada adam hatta mülkünü bile koruyor yani orada. Tabii ki şehit denir, niye denmesin? Ya herhangi bir aksi şey yok. Şimdi bu vaziyette ya tabii kalbine göre o mevzuyu şey yap. Zahiri biz biliriz, biz bilmeyiz. Biz zahiri bilip konuş, biz aciziz. Yani bu böyle yaparsak eğer hiçbir şey yapamayız. Kimseye Müslüman da diyemeyiz. Öyle değil o iş. Dur. <laughs> Şimdi karıştırma ortalığı. Şimdi adam şehit. Şimdi sen diyorsun ki bu adam laik devletin askeri olup aynı şeyi yaptığında laik devletin askeri olduğuna ötürü şehit olarak nitelendirilemez. Şimdi burada şimdi iki tane temel husus var. Bir, o zaman laik devletin vatandaşı olan kimseye Müslüman diyemezsin. Neden? Çünkü şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak sen şunun onayını vermişsin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zora düştüğü zaman senin bütün malına, mülküne istediği gibi çökebilir. Bir savaş durumunda, bir tehdit durumunda ya da sadece canı istediğinde, anayasada bu var. Sen de bu ülkenin vatandaşı olarak bunu kabul etmişsin. Bu vaziyette tüm malını, mülkünü ve birikimini Türkiye'ye, yani laik bir devlete vermiş, dolayısıyla onun bu bağlamda kölesi olan bir insan, vatandaşlık bağı dediğimiz şey böyle de bir husustur. Bu adama Müslüman diyebilecek miyiz senin bu usulünle?
Burada gelen yanıt efendim zulüm altında bu insanlar, tahakküm altında, yapabilecekleri bir şey yok. Dolayısıyla burada bu insanlara Müslüman denilebilir, sıkıntı yok. Eyvallah, kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Eğer onu diyeceksen o zaman şu an PKK ile mücadele yolu neden tahakküm altında değil? Bugün bu adam kendi başına ülkenin doğusunda çıksa ve PKK'ya karşı mücadele etse Allah yolunda bunu başaramaz. Çünkü istihbarata ihtiyacı var. Büyük teçhizatlara ihtiyacı var. Ordunun bu modern dünyada 2024 yılında sahip olduğu ekipmanlara ihtiyacı var. Bunlar yokken bu savaşı sürdüremez. Tamam mı? Ve bu savaşı sürdürebilmesi için de bir tane yol var. O da laik devletin şu an koyduğu. Orada bir tahakküm var. Adam bu tahakkümün altına girmeden bu mücadeleyi sürdürebilme yolu yok. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla orada tahakküm varsa, vatandaşlıkta tahakküm varsa burada da var. Tek yol bu. O yüzden safi bak, tüm şehit olanlar yani bilemeyiz tabii. Belki içinde gerçekten yoktur. Adam Müslüman değildir, savaşıyordur yani. Ona da şehit diyecek halimiz yok da bu şey doğru değil. Adam sırf laik devletin şeyi olduğu için bu adam şehit değildir. Bunu ben bu bana benim kafama yatmıyor. Burada kaçırılan mevzu söylediğim gibi bir tahakküm var ama bu tahakkümün tam olarak ne olduğu iyi tespit edilemediği için burada da kafa karışıyor. Çünkü şu bilinmiyor. Yani sen vatandaş olarak da bir Müslüman olarak malını mülkünü laik devlete ipoteklemişsin ve kölesisin. Bu mesela göz önünde bulundurulan bir husus değil örneğin. Bunun gibi şeyler, pek çok şeyler. Yani böyle baktığında bu böyle seni yanlışlara vesaire itiyor. Ama işte karışık işler. Ya eskisi gibi değil ki yani kılıç ve kalkanla savaşıyor olsak eyvallah. Yani kılıç ve kalkanla savaşıyorsun kardeş zaten. Müslümanlar olarak git toplan ve kılıç ve kalkanlarla Allah yolunda sen savaş. Yani niye atıyorum Müslüman olmayan bir gruba katılıyorsun? Eyvallah, kılıç kalkan atla savaşıyorsun. Da <laughs> bugün kılıç kalkanla savaşmıyoruz ki. Yani savaşabilme yolu da tahakküm altında. Savaşabilme yolu da teçhizatlara ve istihbarata muhtaç. Savaşabilme yolu da şu an Türkiye Cumhuriyeti ordusu üzerinden yapılabilecek bir şey. Ya da şu olsa Amerika gibi işte okyanus ötesi Irak'a gidecek, Irak'a şey yapacak, işgal edecek vesaire. Tam onların hiçbir şehit değil. Batıl bir dava. Köpek gibi batıl bir dava. Okyanus ötesinde adamların ülkesinde ne yapıyorsun? Ama burada öyle bir mevzu da yok. Aslen. Dolayısıyla O akıl yürütme, o anlayış usul de anlıyorum nasıl nereye gidildiğini. Yani konuşulabilir, edilebilir, şey yapılabilir ama vardığı nokta itibarıyla da çok sıkıntılı olduğu kanaatindeyim.